Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın rahmeti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun. Bugün yedinci cüzümüzü okuduk Allah'ın izniyle. Bugün yine size yedinci cüzümüzden e, kısa kısa e, hadiselerle hocamızın anlatımıyla birlikte sohbetimize, dersimize başlayacağız inşallah. İşlemeye gayret göstereceğiz.
İnşallah.
Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Bizi izleyen kıymetli kardeşlerim, çok değerli kardeşim. Evet, sizin de az önce ifade etmiş olduğunuz gibi elhamdülillah, Rabbimize hamdolsun yedinci cüzü de okumuş olduk. Rabbimizin kelamından, ilahi mesajından. Yine bakalım ne diyor Rabbimiz bu bugünkü okumuş olduğumuz cüzde.
Evet.
Evet, bugün nasip olursa Maide suresinin son kalan işte üç yaprak kadar bir kısmını okuyacağız, anlatacağız. Ardından En'am suresine geçeceğiz inşallah. Yine Maide'nin son kısmında, yedinci cüzün hemen başında Rabbimiz bize yemin kefaretinden bahsediyor. Hani biz insanoğlu sürekli yeminler ediyoruz. Yemin niçin yapılır? Yani sözümüzü kuvvetlendirmek, güçlendirmek, karşıdaki insanları inandırmak için yemin ederiz. İşte bu yeminlerden bir kısmı var ki bunun kefareti var. Bir kısmının var ki kefarete gerek yok. Bir kısmı kefareti yani bile artık onu affettirmeyen yeminler var. Mesela yalan yere yemin etmek. Bir insan yalan yere yemin ettiği zaman onun kefareti yoktur.
Evet.
Yani yapmadığı halde bir şeyi yemin ederek yaptım demesi. Vallahi işte ben sana borcumu ödedim. Halbuki ödememiş mesela. Yalan yere yemin. Bunu kefaret bile kapatmıyor. Yemin-i gamus deniyor buna. Yani e, yalan yere bile bile yemin etmek. Bunun kefareti bile yok. Affı yok. Yani bayağı büyük, büyük bir günah. E, yemin-i lağv var. E, bu da yani böyle kasıtsız olarak ağzımız hani vallahi billahi deriz ya, böyle ağzımız takılmış sürekli söyleriz. Bu da lağv yemindir. Bir de yemin-i munakit var. İşte bu kefaret dediğimiz şey bununla ilgili. Yani işte bir şeyi yapacağına veya yapmayacağına dair yeminde bulunmak. İşte onu Rabbimiz ifade buyuruyor. Şöyle onunla ilgili yani yemin ettin fakat yeminini yerine getirmedin. Yeminini bozdun. E, o durumda ne yapmak gerekiyor? Onunla ilgili kefaretini anlatıyor. Buyuruyor ki Rabbimiz Maide suresi e, seksen dokuzuncu ayette. Şöyle buyuruyor.
Evet.
La yu'ahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Yani böyle kasıtsız olarak yaptığınız lağv yeminlerinizden dolayı Allah sizi sorumlu tutmaz. Fakat velakin ancak yu'ahidukum bima akkattumul eyman. Bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi e, sorumlu tutar.
Fekeffaratuhu, onun kefareti şudur. Nedir? İd'amu aşereti mesakine min evsadi ma tud'imune ehlikum, ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden on fakiri doyurmak. Ailene ne yediriyorsun? Onun orta hallisinden aşağı yukarı on tane fakiri yedirmek.
Evet.
Veya ev kisvetü, onları giydirmek. Yahut ev tehriru rakabe, bir köle azat etmek. Femen lem yecid, bunları bulamazsanız eğer, bunlar yoksa bulamıyorsa bir kimse, fesiyâmu selâseti eyyâm, üç gün arka arkaya oruç tutmak. Zâlike keffâretu eymânikum izâ haleftum. Yeminlerinizi bozduğunuzda yeminlerinizin kefareti budur. Yani bir yemin ettik, şöyle şöyle yapacağım veya şöyle şöyle yapmayacağım diye yemin ettik fakat o yeminimizi bozduk. Yaptık, işledik veya işlemeyeceğimize yemin ettiğimiz bir şeyi işledik diyelim. Bu sefer yeminimiz bozulduğu için bunun kefaretini Rabbimiz tarif ediyor işte. Maide suresi seksen dokuzuncu ayette. Nedir kefareti? Ailemize yedirdiğimizin orta hallisinden on fakiri doyurmak. Yahut on fakiri giydirmek. Ya da bir köleyi azat etmek. Bunları bulamıyorsa insan o zaman üç gün oruç tutacak. Bu bizim yeminimizin kefareti. Hemen arkasından doksan ve doksan birinci ayetlerde ise en büyük haramlardan iki tanesi olan içki ve kumardan bahsediyor kıymetli kardeşim. Ee, yani içkinin haramlığını ortaya koyan son ayet. Son ayet diyorum. Ee, bilmiyorum hatırlarsanız geçen evet geçen derslerde konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Dört aşamada demiştiniz hocam. Kaldırıldı diye.
Eyvallah.
Evet.
Dört aşamada e, haram kılınmıştır.
Evet.
Neden acaba dört aşamada? Ya, tedricen bakın, aşama aşama. Çünkü şöyle düşünün. Yani İslam bugün geldi ama insanların alışkanlıkları var. Bir anda hepsini kesip atmıyor.
Evet.
İnsanları alıştıra alıştıra yavaş yavaş tedricen, buna tedrici yöntem denir. Tedricen o haramı, o alışkanlığı ortadan kaldırıyor. Birinci aşamada e, Nahl suresinin altmış yedinci ayeti geliyor. O ayette şöyle buyurur Rabbimiz: وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْاَعْنَابِ. Üzümden ve hurmadan siz e, ürünlerinden edinirsiniz. تَتَّخِذُونَ مِنْهُ, ondan edinirsiniz. Ne edinirsiniz? Sekeren, sarhoşluk veren bir içki elde edersiniz. Ve bir de varizgan hasena, güzel bir rızık elde edersiniz. Bakın, rızkı güzel olarak ifade ederken sarhoşluk veren maddeyle ilgili hani içkiyle alakalı bir ifade kullanmıyor. Bu bile aslında e, yani içkinin hoş bir şey olmadığını ve ilerleyen zamanlarda bunun artık haram kılınacağına bir işaretti bu. Bu ilk ayet.
Evet.
Bu Mekke döneminde gelmiş olan bir ayettir. Daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinde Medine'de insanlar sahabe-i kiram soruyorlar. Yani içki hakkında, yani bu içki ne olacak ya Resulallah şeklinde kumarla ilgili sorular soruyorlar. Bunun üzerine de Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayeti geliyor. Orada da Rabbimiz şöyle buyuruyor. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Sana İçkiyi ve kumarı soruyorlar. İçki ve kumar hakkında sana soru soruyorlar. De ki, kul de ki, fihima ismun kebir. O ikisi büyük günahtır. İkisi büyük günahtır. Ancak ve menafi'u linnâsi. Ancak insanlar için bir takım faydaları da vardır. Zahiren faydaları vardır. Kumarda insan kazanır. Efendim, içkinin de belki yani bir takım zahiren faydaları olabilir. Ancak ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Bu içkinin de kumarın da zararı, günahı faydasından çok daha büyüktür. O yüzden bu ayetten sonra zaten sahabenin çoğu içkiden uzaklaşıyor artık. Ama yine de kesin haram kılınmadığı için zaman zaman içkiyi yani şarabı içen insanlar var. Bunun üzerine e, tabi sahabe-i kiram e, bazıları, tamamı değil ama bir kısmı yine devam ediyor. Ve bir namaz kılarken, kıldırırken sahabeden bir tanesi e, sarhoş ve ayeti yanlış okuduğu rivayet edilir. Ayeti yanlış okuyunca bu sefer e, farklı bir ayeti daha Rabbimiz indiriyor. Bu sefer de ayet Nisa, Nisa suresi kırk üçüncü ayet geliyor. Orada Rabbimiz buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, müminlere sesleniyor. La tekrabus salate, namaza yaklaşmayın. Nasıl? Ve entüm sükara. Siz sarhoş ikeniz. Sarhoş iken. Sarhoş iken namaza yaklaşmayın. Ne zamana kadar? Hatta ta'lemu ma tekulun. Ne dediğinizi bilecek hale gelinceye kadar, aklınız başınıza gelinceye kadar sarhoşken namaza yaklaşmayın. Bu da üçüncü bir aşama oldu.
Evet.
Şimdi son olarak işte Rabbimiz <clears throat> Maide suresi doksan ve doksan birinci ayetle bu konuya noktayı koyuyor. Orada buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel hamru vel meysir, içki ve kumar, vel ensab, putlar, dikili taşlar, vel ezlam, fal okları, şans oyunları, ricsun min ameli şeytan, şeytan işi pisliktir. Şeytan işi pisliktir. Fectenibuhu, onlardan uzak durun ki leallekum tuflihun, kurtuluş eresiniz. İnnemâ yuridu şeytan, kesinlikle şeytan ister ki en yuka'a beynekumul adavete vel bagdâe fil hamri vel meysiri. İçki ve kumarla sizin aranıza kin ve düşmanlık sokmak ister. Ve yasuddekum an zikrillahi, Allah'ın zikrinden sizi uzaklaştırmak ister. Ve anis salah, namazdan sizi uzaklaştırmak ister. Fehel entum müntehun. Artık vazgeçtiniz değil mi? Böyle bir soruyla bitiriyor.
Bir de teyitle hocam.
Evet, yani artık vazgeçiyorsunuz değil mi deyince, bunu okuyunca Hazreti Ömer e, Evet ya Rabbi vazgeçiyoruz ya Rabbi şeklinde e, sesleniyor. Sahabe-i kiram zaten bu içki ayeti geldiğinde e, artık ambarlarında işte e, testilerinde, fıçılarında diyelim biriktirmiş oldukları bütün o şarapları sokaklara döküyorlar. Bu da sahabe-i kiramın Allah'ın emirleri karşısındaki itaatini gösteriyor. Hani soralım bakalım gerçek midir, doğru mudur? Peygambere gidip soralım. Mesela ayet geldiğinde Peygamberimiz buyuruyor ki yanındaki sahabe çık Medine sokaklarında bu ayeti ilan et. Bu ayet geldi, artık içki haramdır, kumar haramdır. Sahabe o anda ittiba ediyor. Yani hemen uyuyor. Hani gidelim soralım bakalım bu gerçek midir? Bu kadar biriktirdik, hani bunu dökmeyelim, yazıktır falan diye düşünmüyorlar.
Evet.
Hemen o anda emre itaat ediyorlar. Bu da sahabenin büyüklüğünün ayrı bir göstergesi oluyor kıymetli kardeşler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla biz burada içkinin haram kılınma aşamalarını ki o dört ayeti burada anlatmış olduk. Bir daha ayet numaralarını verelim kardeşlerimize.
Buyurun hocam.
Nahl suresi altmış yedinci ayet. Bu Mekke'de inmiştir. Birinci aşamadır. İkinci olarak Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayet. Bu Medine'de inmiştir. Diğerleri zaten Medine'de indi. Üçüncü olarak Nisa suresi kırk üçüncü ayet. Ve son olarak da Maide suresi doksan ve doksan birinci ayetle beraber bu konuya Rabbimiz noktayı koymuştur. Ee, yine Maide suresinin e, son kısmında işte hani bu sofra olayı anlatılır. Onu kardeşlerimiz detayını okusunlar. Yani son sayfalarında yani havariler e, İsa Aleyhisselam'a geliyorlar. Ey Allah'ın peygamberi, işte bize Rabbim dua et gökten bir sofra indirsin. Bunu indirebilir mi şeklinde. E, Rabbimiz de işte İsa Aleyhisselam'ın duasıyla beraber e, gökten sofrayı, tam teşekküllü bir sofrayı e, kendisine iman eden kullarına indiriyor. Peki, hatta bunu e, havariler diyorlar ki yani niçin böyle bir istekte bulunuyorlar? Hani iman etmişler zaten yukarıda söylüyor. وَشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. آمَنَّا وَشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. Biz iman ettik zaten diyorlar. Ey Allah'ın peygamberi. Şahit ol, biz Müslümanlarız diyorlar. Yani o şekilde ifade ettikten sonra diyorlar ki قَالُوا نُرِيدُ, istiyoruz ki en ne'kule minha. Allah onu gökten indirsin, ondan biz yiyelim ve tatmeinne kulubuna. Kalplerimiz tatmin olsun. Yani yatışsın. Tam olarak ve na'leme en kad sadaktana. Senin doğru söylediğini tam olarak bilelim de ve nekune aleyha mineşşahidin. Bu olaya şahitlik edelim istiyoruz. Ondan dolayı böyle bir istekte bulunuyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam da dua ediyor. Rabbimiz sofrayı indiriyor. Olayı da oradan kardeşlerimiz inşallah okusunlar.
İnşallah.
Geldik En'am suresine. yedinci cüz içerisinde En'am suresinden de Rabbimiz bahsediyor.
Hocam <clears throat> başlamadan önce e, bu da benim çok merak ettiğim e, surelerden bir tanesidir.
Buyur. Hı hı.
En'am suresi. Ne demek En'am hocam?
Ha, En'am. Ee, En'am e, değerli kardeşim, e, kurban kesmek üzere bizim yani belirlediğimiz, dinimizin belirlemiş olduğu hayvanların isimleri, yani hayvanlar.
Evet.
Yani işte küçükbaş hayvanlar ve büyükbaş hayvanlar. İşte koyun, keçi, sığır, manda, affedersin, deve.
Evet.
Bunların tamamını en'am olarak ifade ediliyor. Burada hayvanlardan bahsediliyor. İçeriğinde olduğu için bu isim verilmiştir.
Ee, yine sure e, Mekke'de inen bir suredir ve yüz altmış beş ayetten müteşekkildir. Özellikle birinci ayet ile, ile yetmiş üçüncü ayet arasında Mekke müşriklerinin Peygamberimizin peygamberliğine olan itirazları konu alınır. Hatta bu itirazları anlamak açısından e, bu ayetler arasında yirmi dört yerde Rabbimiz kul de ki, yani onlara de ki kul siru fil ardı, işte yeryüzünü gezin dolaşın, deliller getirir. Kul egayrallâhi, Allah'tan başka ilah mı edineyim gibi yirmi dört yerde kul ifadesiyle Mekke müşriklerine hitap etmesini ister Peygamberimizden Rabbimiz. Yani onun peygamberliğini ispat etmeye, onları inandırmaya yönelik ayetler e, doludur ilk e, bölümde. E, burada e, özellikle şu ayeti işlemek istiyorum. En'am suresi e, yirmi yedinci ayet. Hani bu Mekke müşrikleri Peygamberimize iman etmeyince, onun peygamberliğiyle alay edince, kabul etmeyince, hatta diyorlar yani Allah bula bula Mekke'nin bir yetimini mi peygamber olarak buldu? Halbuki işte Velid bin Mughire gibi, işte Velid bin Mesud gibi, yani bu iki büyük adam dururken sana mı kaldı peygamberlik gibi peygamberimizi böyle aşağılamaya, onu hafife almaya çalışan ifadeleri var. Onlarla alakalı Rabbimiz buyuruyor ki وَلَوْ تَرَى, bir görsen diyor ey peygamberim. اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Bu senin peygamberliğine inanmayan, Kur'an'ı inkar eden, sen Kur'an okuduğun halde seni, sana iman edenleri Kur'an'dan uzaklaştırmaya çalışanlar, Kur'an'ı dinlemeyenler, seni, sana iman etmeyenleri bir görsen, ateşin karşısında durdurulduklarında bir görsen. Fekalu derler ki o zaman, yani o pişmanlık içerisinde, ya leytena, eyvahlar olsun, ah keşke, ah keşke, nuraddu, bir daha döndürülsek şu dünyaya. Bir daha döndürülsek de ve la nukezzibe bi ayati rabbina, Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak artık. Ve nekune minel müminin, müminlerden olsak. Öyle dediklerini ah bir görsen. Yani bu yaşanacak. Yani o, o gün peygamberimizle alay edip onun peygamberliğine iman etmeyenler. İşte bugün aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeyip onu bu şekilde aşağılamaya kalkışanlar için Rabbimiz diyor ki bir görsen onlar böyle bir şey diyecekler ama heyha geçti artık.
İş işten geçmiş olacak.
Devamında da buyuruyor ki <clears throat> onlar şöyle derler ve kâlu derler ki yani bunu diyen insanlar, yani ahirete iman olmayan insanlar. İn hiye illa hayatun dünya. Bizim için hayat dünya hayatıdır. Ve mâ nahnu bimeb'ûsîn.
Evet.
Biz diriltilmeyeceğiz. Yani öldük mü iş bitecek derler.
Evet.
Böyle inandıkları için bu şekilde söylüyorlar. Yine Rabbimiz bir kere daha onların yevmul kıyamette ateşin karşısında Allah'ın huzurundaki pişmanlıklarını bir kere daha burada ifade ediyor. Ve buyuruyor ki velev tera, ey keşke onları bir görsen. Ah bir görsen.
Nasıl halde görsek اِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ. Rablerinin huzurlarına gelmişler, böyle tutuklanmışlar, durdurulmuşlar bu şekilde el pençe. Rablerinin huzurlarında dururken onları bir görsen Allah onlara şöyle diyecek. قَالَ اَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ. Bu doğru değil miymiş? Hani siz dünyadayken diyordunuz ya ölüm, yani ölümle iş bitecek, ahiret yok. Hani bu gerçek değil mi, değil miymiş? Galu derler ki onlar, bunu inkar edenler, dünyadayken ahireti inkar edenler, galu derler ki bela ve Rabbina. Evet, elbette doğruymuş ya Rabbi, doğruymuş. Ancak Rabbimiz buyuruyor ki kâle fezûgul azâbe bimâ kuntum tekfurûn. İnkarınız sebebiyle, inkar etmeniz sebebiyle azabı tadın bakalım. İşte o günü devamında anlatır. Yani kıyameti Allah'ın huzurunda Allah ile karşılaşmayı yalanlayanlar perişan olmuştur diyor Rabbimiz. Kad hasirellezîne kezzebû bilikâillâh. Perişan olmuşlardır. Dolayısıyla burada da Rabbimiz e, insanların, hani özellikle şu an yaşayan bizlerin, insanların, Rabbine iman eden insanların, hani o gün gelmeden önce e, o güne hazırlık anlamında bu günler yaşanacak. Buna biz iman ediyoruz. Bizim kitabımız bunu bize müjdeliyor. Dolayısıyla iman eden müminler olarak biz biliyoruz ki yarın Allah'ın huzurunda Peygamberimizin peygamberliğine hafife alan, Kur'an'a iman etmeyen insanların böyle bir hale e, düçar olacaklarını, biz hiçbir insanın bu hale düşmesini istemeyiz. Bütün insanların iman edip Allah'ın cennetine gitmesini arzu ederiz.
Muhakkak.
Bunun için dua ederiz. Rabbim bütün insanlığı Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman edip de dünyada kurtuluş beratını alan kullarından eylesin diye duamızı da etmiş olalım değerli kardeşim.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam buna binaen ben de bir şey eklemek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Malum Avrupa'da yaşıyoruz. Farklı dinlere mensup insanlarla da bir aradayız.
Hı.
Benim de bu şekilde çevremde iki üç tane arkadaşım var. Ee, istiyorum onların Müslüman olmalarını. Çünkü ahlaken düzgün bir ahlaka sahipler.
İyi insanlar.
Kendilerine de söylüyorum bunu. Ya diyorum siz diyorum Müslüman olsanız çok iyi adamlar olursunuz sizler.
Hı hı. Allah iman nasip etsin diye dua edelim.
Ya diyorum gelin iman edin. Diyorum ki ben üzülüyorum size. Yarın bir gün diyorum sizi göreceğim mahşerde. Belki karşılaşacağız. Beni orada daha çok üzmeyin diyorum. Gelin şu dünyada <laughs> Müslüman olun.
Evet. Evet.
<laughs> Onlar da gülüp geçiyorlar hocam.
Evet. Ee, Allah pişmanlık vermesin diyelim. Dua edelim biz. Bütün insanlık için dua ediyoruz.
Dua edeceğiz.
Biz Müslümanların e, bu hayata bakışı böyledir.
İnşallah hocam.
Biz bütün insanlık kurtulsun diye e, dua ederiz.
İnşallah.
Bütün insanlığın hayrı için çalışırız. Bütün insanlık kurtulsun diye de Rabbimize yalvarırız inşallah.
İnşallah.
Yine e, e, surenin devamında yetmiş altı ayetten itibaren İbrahim Aleyhisselam'dan bahseder. Hatta yetmiş dörtten itibaren bahseder. E, putperest kavmi olan işte babasının putlara tapmasından, İbrahim Aleyhisselam'ın onlarla mücadelesinden, tevhid mücadelesinden, çünkü Peygamberimiz de tıpkı atası İbrahim Aleyhisselam gibi büyük bir tevhid mücadelesi verdi.
Evet. Evet.
Şirke karşı mücadele verdi. Ee, orada kavminin inancının yanlışlığını onlara göstermek için şöyle bir akli delile başvuruyor. Yani şöyle düşün, toplum putlara tapıyor, işte e, Allah'a tapmıyor, Allah'a ortak koşuyor. E, onlara bu inançlarının yanlışlığını göstermek için şöyle yapıyor. فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ diyor ki Rabbimiz onun durumunu anlatıyor. Üzerine gece karanlığı bastığında diyor, Ra'a kevkeba, bir tane yıldız gördü diyor. Gece karanlık bastırınca bir yıldız görüyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki, Kâle diyor ki, Hâzâ Rabbi, işte bu benim Rabbimdir diyor. Sonra felemma efele, yıldız kaybolunca da kâle diyor ki, la uhibbul afilin, ben batanları, kaybolanları sevmem. Yani bunun bir Rab olamayacağını insanlara gösteriyor.
Evet.
Yani yıldız bir ışık gökte, bu bir ilah olamaz, bunu kavme göstermeye çalışıyor. Akli bir delil e, ileri sürüyor. sürüyor. Sonra felemma ra'al kamera bazigan, ayı doğarken görüyor. Ay doğarken gördüğünde kâle diyor ki yine hâzâ Rabbi, işte bu benim Rabbimdir diyor. Bunun üzerine felemma efele, yine e, ay kaybolunca, batınca diyor ki kâle fe illem yehdini Rabbi, eğer Rabbim bana hidayet etmezse, doğruyu bana göstermezse le ekunenne minel kavmi'd-dâllin, sapkın bir topluluktan olurum ben diyor. Sapmış bir topluluktan olurum. Aslında burada yine kavme bir mesaj veriyor. Bak ay da kayboldu, bu da Rab olamaz diyor.
Evet. Evet.
Sonra felemma ra'aş-şemse bâzigatan, yine güneşi doğarken görüyor. Kâle hâzâ Rabbi, işte bu benim Rabbimdir. Hâzâ ekber, bu daha büyük. İşte bu benim Rabbimdir diyor. Yine aynı şekilde kavmin dikkatini çekiyor. Hâzâ ekber felemma efelet, kaybolduğunda da, yani güneş de batıp kaybolduğunda da kâle diyor ki ya kavmi, ey kavmim, inni beri'un mimma tüşrikûn, ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben inni veccehtu, yöneldim, vecihiye, yüzümü yönelttim. Kime? Lillezî fetara semâvâti vel arda, gökleri ve yeri yaratan Allah'a yüzümü yönelttim. Ona kulluk ediyorum. Hanifen, tek ilah olarak, ve mâ ene minel müşrikin, ben müşriklerden değil.
Aslında burada İbrahim Aleyhisselam hani e, yani sanki gerçekten hani yıldız benim Rabbim, güneş benim Rabbim. Yok, orada kavme mesaj veriyor.
Bir ispat amacı var.
Tabi akli bir delille yani güneşin, ayın, yıldızların, putların ilah olamayacağını, bunların bir yaratıcı tarafından yaratıldığı ve belli bir hesaba göre hareket ettiğini kavme göstermeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Ve en sondaki ifadesi zaten bu ki biz bunu kurban keserken de okuruz. Kurban duasıdır aynı zamanda, buradan kardeşlerimize de hatırlatalım. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn. Ben hanif olarak, Allah'ı bir tek olarak kabul eden bir mümin olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratan, gökleri, yeri ve bunların içerisinde bulunanların tamamını yaratan Allah'a yöneldim. Ben müşriklerden değilim. Bu tevhid inancının İbrahim Aleyhisselam'da vücut bulmuş halini Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere bu şekilde hatırlatmış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla burada birkaç cümleyle noktalamış olalım yedinci cüzümüzü de.
Buyurun.
seksen iki ve doksanıncı ayetler arasında yine Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da peygamberlerden bahseder ki Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş peygamberin on yedi tanesini burada bize anlatır. Ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas kullun mines-salihin ve İsmail ve Yesa'a ve Yunus ve Luta ve kullen faddalna alel alemin şeklinde on yedi tane peygamberi isim olarak En'am suresi içerisinde seksen iki ila doksanıncı ayetler arasında Rabbimiz e, ifade buyuruyor. Evet, bu şekilde yedinci cüzde dediğimiz gibi yani Maide suresini o şekilde bitirdik.
Evet.
En'am suresinde de Rabbimiz e, özellikle Mekke müşriklerin Peygamberimizin peygamberliğine karşı olan o eleştirilerini, inatçılıklarını ifade ediyor, anlatıyor. Peygamberimize onlara şöyle de, onlara şöyle de şeklinde yirmi dört yerde kul ifadesiyle Peygamberimizin peygamberliğini destekliyor. Ve arkasından da İbrahim Aleyhisselam'ın yine aynı şekilde Mekke toplumu gibi putperest olan, yani putlara tapan bir topluluğa karşı göstermiş olduğu Allah'ı tevhidi, yani tek ilahın varlığını ispat etmeye çalışan İbrahim Aleyhisselam'ı bize burada anlatıyor. Bu şekilde yine yirmi beş peygamberden on yedisini de ifade ederek yedinci cüzümüzde biz Rabbimizin bize göndermiş olduğu mesajından En'am suresi ile ilgili bölümünü bu şekilde noktalamış olalım değerli kardeşim.
Sadece bugünlük noktalamış olalım hocam.
Evet, Allah razı olsun inşallah.
Çünkü e, konusu itibariyle de çok gerçekten e, güzel bir e, e, sure.
Evet.
Hocam e, peki bugünkü yedinci cüzümüzün de sonuna geldik madem.
Hı hı.
Malum benim sorularım var.
Evet, e, soru İnşallah.
E, soru cevap kısmını ben hemen geçmek istiyorum müsaadenizle. E, şimdi hocam benim yine sağlıkla ilgili e, ve oruçla ilgili e, sorularım olacak.
Ee, örneğin hocam ilk sorum şu yönde. <clears throat> Böbrek taşı kırdırmak orucu bozar mı?
Evet. Ee, böbrek taşı kırdırırken e, vücuda verilen sıvı e, yani gıda özelliği taşımadığı için, e, besleyicilik özelliği taşımadığı için, keyif verici bir madde de olmadığı için orucu bozmaz.
Evet.
Yani burada e, daha önce de hatırlarsanız söylemiştik. E, vücuda enjekte edilen maddelerin iki özelliğine bakılıyor. Yani eğer gıda veriyorsa yahut e, keyif veriyorsa bunların ikisi orucu bozar. Ama bunun haricinde tedaviye yönelik verilen sıvılar orucu bozmadığını Din İşleri Yüksek Kurulumuzda ifade ediyor.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz. Gelelim ikinci sorumuza hocam. Ee, malum göz ve kulak damlası var.
Evet.
Ee, günümüzde hastalar tarafından kullanılmakta. Birincisi e, bu orucu bozar mı?
Hı hı.
Göz ve kulak damlası kullanmak, damlatmak orucu bozar mı?
Evet. Evet.
Hemen yine ona e, birleştirerek sormak istiyorum yine hocam. Zaman zaman malum e, kulak da yıkatılıyor.
Hı hı.
E, rahatsızlıklardan dolayı bilhassa.
Evet.
E, yine bu durumda orucu bozar mı hocam?
Hı hı.
Bir zararı olur mu oruca?
Şimdi şöyle, yani bu, bu konular tabii tıpla ilgili, insan sağlığıyla ilgili olan konular olduğu için bu konularda fetva vermeden önce Din İşleri Yüksek Kurulumuz da konuyu e, işin uzmanına soruyor.
Evet. Evet.
Yani göze damlatılan damlayla ilgili, e, yani bu işin e, bu işte uzman olan, ehil olan doktorlara sorulduğunda onların verdiği ifadeye göre fetva veriliyor. E, işin uzmanlarının söylediğine göre göze damlatılan o damlanın e, şey ölçüsü bir mililitrenin yirmide biri. Yani elli mikrolitre. Bu çok küçük bir miktar. Ve diyorlar ki bu damlatılınca, göz şöyle zaten damlatılınca, kırpılınca bir kısmı bunun gözünün dışına çıkar. Hemen e, yani içinde kaybolmaz.
Evet. Yan taraftan süzülür, iner.
Yan taraftan süzülür. Bir kısmı o şekilde çıkar.
Doğru.
İçinde kalan da diyor o şekilde e, o göz kanallarında emilir. Çok az bir miktarda, yani mideye ulaşma ihtimali çok azdır. Ulaşsa bile çok az bir şey ulaşır. E, dolayısıyla bu zaten yeme içme anlamı da taşımıyor.
Evet.
E, yani bir gıdalanma durumu da söz konusu değil. Haliyle bu şekilde göze damlatılan damla e, orucu bozmaz. Kulağa damlatılan damlaya gelince o da aynı şekilde. Orada da e, kulak e, zarı var biliyorsunuz. Kulak ile boğaz arasını ayıran kulak zarı var.
Evet.
Yani kulağa damlatılan damlanın boğaza gitmesini ve dolayısıyla mideye ulaşmasını engelleyen kulak zarı var. E, ondan dolayı kulağa damlatılan damla orucu bozmaz. Ancak kulak zarı delik olursa e, o durumda da yine kulak kulağa damlatılan damlanın miktarı çok az, küçük bir şey olduğu için mideye çok az bir miktar ulaşır. Zaten az önce de söylediğimiz gibi bu da aynen e, göze damlatılan damla gibi yeme içme anlamı taşımaz. Haliyle bu orucu bozmaz.
Evet hocam.
Yıkatmaya gelince E, kulak zarı sağlam olan bir insan için söylüyoruz. Kulak zarı eğer sağlam ise, delik değilse kulağın yıkatılması orucu bozmaz. Ancak kulak zarında delik varsa e, kulağa verilen suyun mideye ulaşma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla o durumda oruç bozulur. Yani burada e, tabii doktorlara e, ifadesi önemli. Kulak zarında eğer delik varsa e, kulak oruçluyken yıkatıldığı takdirde oruç bozulur ve bir gün kaza edilmesi gerekir.
Kaza edilmesi gerekir.
Evet.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşlerim.
Bugünkü e, sorularımızın da yine sonuna geldik. E, İnşallah yarın yeni sorularla e, yine e, En'am suresiyle ve sekizinci cüzde inşallah yarın devam etmiş olacağız.
Yarın devam edeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. İnşallah. İnşallah. Evet. İnşallah.
Evet efendim, bugün de e, yedinci cüz ve yedinci programımızın sonuna geldik. E, ben yine tekrarlamak istiyorum. E, videomuzun başında da olduğu gibi, belirttiğimiz gibi sizlere oradan bizi YouTube kanalımızdan, Facebook kanalımızdan rahatlıkla takip edip izleyebilirsiniz.
İnşallah.
Bizlere e, sorularınızı e, iletebilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla burada e, cevaplandırmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah.
Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.